Anlamam.
Evet. Hazır mı?
Geliyor mu? Evet.
Evet, bekle.
Bekliyorum. Dinledim mi seni? Geliyor mu?
Gelecek. Ben gelecek desem vereceğim.
Ya bana dedi baksana ne geliyor dedim, ne geliyor? Hiç aklıma bile gelmedi oradan.
Geldi tak şey sandalye takıldı. Bak şimdi. Daha sandalye takıldı. Evet. Şu an tam sandalyenin iki sandalyenin arasına girdi. Oradan çıkartmaya çalışıyorum bir dakika.
Çıkarsın mı Pelin?
Deniyorum.
Ben mi?
Gel, gel istersen bak nerede olduğunu.
Bakacağım.
O zaman biz de diğerini çağırırız.
Gidelim. Nerede?
Diğerini çağırırız tabii. Görüyor musun öyle bir şey?
Tamam.
Görüyor musun?
Ya.
Gördüm.
Hayır şimdi dur bekle, devam edeceğim şimdi.
Neredesin?
Evet.
Siyah geliyorlar.
Evet, evet.
Aa,
Geliyor mu?
ay sen cin misin?
Ya git an.
Hey.
Git anladı. <laughs> Ya.
Sıradaki.
Ya kıpırdattın ama dışarı kaçtı.
Ne oldu?
Siyah istiyorum. Bak siyah istiyorum.
Evet.
Gelmedi mi?
<laughs> Uçağım dışarı gitti.
Kapıyı örteyim mi?
<laughs> Kaçıyorlar.
Bekle gel gel. Gelecek mi?
Hangisini seçtin?
Gelmeyecek bu oğlum uçuyor.
Hangisini seçtin?
Siyah istiyorum ben.
Kapatayım dış kapıyı. Çok rüzgar geliyor. Kapatayım yine alır.
Siyah istiyorum.
Ha.
Vay Ömer vallahi.
Diğeri nerede? Şu sandalyenin arasına sıkıştı dedim ya şurada.
Şunun arkasında.
Dönerken buradan gitti. Dur şimdi.
Tamam ben tutayım buraya, sen git oraya.
Şimdi tut ve bırak. Tamam bekle. Ben sana bırak dedim. Sadece bekle. Bırak. Bırak.
Çekil oradan. Çekil şu an.
Ay yok artık, geliyor tatlım. Nasıl söz dinleyerek geliyor öyle.
E, yandan çeksin adamı da.
Ya ben de istiyorum, ben de yapacağım. Aa, aa.
Bu kadar. Bu kadar geldi.
Wow, tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Wow. <laughs>
<laughs>